Programı Dünyanın Tadına Kayseri'den devam ediyoruz.
Kayseri yağlaması yapacağız bugün sizlerle.
Kayseri yağlaması yapıyoruz. Malzemeleri neler? Hamuru için.
Malzemelerimiz, unumuz var, tuzumuz var, mayamız var, su, süt.
Bu hamuru için az sonra içinde sizlere göstereceğiz. Önce hamuru yoğuralım.
Tamam. Başlıyorum. Şöyle unumu alıyorum. Yaş maya kullanabilirler bayanlar ama biz kuru maya olarak kullanıyoruz. Yine aynı şekilde kaya tuzumuz. Şöyle elimizle ezerek dökelim. Yaklaşık böyle yarım çay bardağı kadar sütümüzü alıyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Cıvık olacak ki rahat mayalansın.
Mantı hamuru gibi sert değil.
Yok, mantı hamuru gibi değil bu. Şimdi bunu yarım saat, bir saat kadar dinlenmeye bırakacağız. Sonra da açma işlemine geçeceğiz hep birlikte.
Yarım saat hamurumuzun mayalanmasını bekliyoruz. Hamurlarımız güzelce mayalandılar. Ayşegül Hanım bezelemiş hamurlarımızı aynı zamanda.
Hazır hale getirdik. Beze alıp mayalandığı zaman daha kolay açılır. Bizi de yormaz. Aynen. Şimdi isterseniz açma işlemine geçeyim.
Bunları sacda mı pişireceğiz?
Evet, sacda pişireceğiz. Köy usulü olacak. Öyle ocakta falan değil.
Küçük küçük yufkalar yapıyoruz, lavaş gibi.
Evet, aynen küçük küçük lavaşlar halinde yapacağız. Şöyle.
Hemen sacımızı atıyoruz. Tamam, bir taraftan pişiriyoruz, bir taraftan açıyoruz. Kayseri yağlaması yapıyoruz.
Un çok kullanılmaz bunda. Yoksa hamuru kaysar, beyaz olur. Sacın üzerinde yanar. Hanımlar bilirler zaten.
Sacda pişiriyoruz ama evde denemek isterseniz teflon tavada pişirebilirsiniz.
Evet, aynen öyle.
Kaç kat bu şekilde bizim lavaşa ihtiyacımız var?
Yani iki porsiyonluk olarak düşünürsek 6 tane bazlama bize yeterli. Çünkü o 4'e bölündüğü zaman 24 parça yapar. O da rahatlıkla iki kişiyi doyurur.
Kayseri yağlamamızın iç harcını yapmaya başlıyoruz. Malzemelerimiz neler? Hemen sayalım.
Malzemelerimiz hafif yağlı olacak bu sefer. Mantı gibi yağsız değil. Yağlı kıymamız var. Soğanımız var. Karabiberimiz, toz biber, biber salçası, pul biber, domates, biber, kapya biberimiz var. Pul biberimiz var. Domates salçası, biber salçası, tereyağı.
Biraz da sıvı yağ.
Evet, biraz da sıvı yağ. Gayet zengin bir iç harcımız var. İsterseniz başlayayım.
Hadi başlayalım.
Tamam.
Adı üstünde yağlama. O yüzden bol yağ alıyoruz tavamıza. Etimiz de yağlı, tereyağımız da var.
Evet, aynen.
Yağımız kızdı.
Evet.
Önce eti birazcık kavuracağız.
Etimizin rengi döndü, kavruldu. Soğanla tekrar bir kavuracağız. Sonra baharatlarını vereceğiz. Sonra da pişmeye bırakacağız.
Soğanla beraber etimizi biraz daha kavuruyoruz.
Soğanlarımız da kavruldu. Yeşil biberimizi atıyoruz. Kapya biberimizi atıyoruz. Domatesimizi atıyoruz. Baharatlarımızı atıyoruz. Pul biberimiz.
Evet, toz biber, cırgalan biberimiz, karabiberimiz.
Bol tuzumuz.
Tuzumuzu da atıyoruz. Hepsini bir sotelemeye bırakıyoruz şimdi.
Salça eklemedik.
Salçayı biraz daha bu sebzelerimiz öldükten sonra, diri kalmayacak şekilde olduktan sonra salçalarımızı ilave edeceğiz. Şimdi sebzelerimiz sotelendi. Salçalarını atacağım. İki tür salça kullanacağım. Biber salçası ve domates salçası.
Ev yapımı.
Ev yapımı, evet. Bahçelerimizin, bostanlarımızın salçası. Misafirimiz var, biber sıçradı dışarıya.
Süper.
Evet.
Misafir eksik olmaz buranın.
Evet.
Süper.
Domates salçamızı koyduk. Biber salçamızdan da az bir miktar koyduktan sonra
Karıştırıyoruz.
kavrulmaya bırakıyoruz karıştırdıktan sonra. Evet. Sonra da servis işlemine geçeceğiz. En güzel yeri.
Sunuma geçeceğiz.
Evet, aynen.
Yaklaşık bir 15-20 dakika kavrulmasını bekliyoruz. Bugün bayağı kalabalık misafir gelecek.
Gitti.
Anadolu'da öyle derler. Eğer yemek pişerken sıçrarsa misafir gelecek ama bizimki iyi bir sıçradı.
Aynen, toplu bir şekilde sanırım misafirimiz olacak.
Şimdi kamera arkasından suyumuz geldi. Suyumuzu ekliyoruz.
Evet.
Bu şekilde pişmeye bırakıyoruz. Yaklaşık 15-20 dakika pişecek.
Evet.
Daha sonra en güzel ana geliyoruz.
Sunuma geçeceğiz hep birlikte. Evet.
Az sonra.
Etimiz kavruldu. İçimizi hazırladık. Suyunu da çekti güzelce. Şimdi sunuma geçebiliriz.
Hadi artık geçelim.
Tamam, hemen geçiyoruz. Ocaktan almıyoruz. Sıcak olması lazım. Bazlamalarımızı ılıtması için hemen şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum.
Lavaşımızı dörde katladık.
Şöyle dört tarafını da yağa buladım.
Çok ilginç.
Evet, bakın şöyle bir, şöyle iki, şöyle. Şimdi etinden.
Kenarlarını yağladık.
Evet.
Arasına etini koyuyoruz. İşte size Kayseri yağlaması. Of of of.
Kuru hiçbir yeri kalmayacak bazlamamızın. Aynen. Adı üstünde zaten yağlama. İkinci kata geçiyoruz. Aynı şekilini.
Böyle yemeyeceğiz mi?
Yok. Üst üste üst üste olacak. Kat kat. Şebitlerimizi güzelce yağına batırdık.
Evet.
Yine aynı şekil kat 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 servis tabağına aldım. Kaşık dolusu etimi de koydum. Lezzet şöleni.
Ben hemen fotoğraflarını, videolarını çekiyorum ve Instagram'da paylaşıyorum. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. YouTube kanalımız Esirgenç TV ve Dünyanın Tadı. Of of of. Kayseri yağlaması. Şu anda hazır. Nasıl yenir?
Şöyle. Ben şimdi size göstereceğim.
Dörde bölünür. Şöyle.
Sunum bu şekilde.
Evet, sunumumuz bu şekilde.
Oo.
Elinizle yiyeceksiniz yalnız. Ben hemen...
Çatal kullanmıyor muyuz?
Yok, Kayseri'de kullanılmaz. Ben mikrofonu devralayım.
Tamam.
Siz devam edin.
Şöyle katlıyorum.
Evet, evet. Aynen o şekilde.
Parmaklarınız yağ olacak. Yoğurt geldi. Yoğurdu nasıl yapacağız?
Yoğurdu da batıracaksınız şöyle. Kaşık çatal kullanılmaz burada. Batıracaksınız ucunu. Ha?
Batırıyorum.
Daldıracaksın şöyle. Ha?
Oldu mu?
Oldu, evet.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ayşegül Hanım, bu ne böyle?
Kayseri yağlaması.
Çok lezzetli.
Afiyet olsun. Bakın yağlarımız nasıl güzel pıtır pıtır damlıyorlar.
Yağları damlaya damlaya soğutmadan ben bu güzel yağlama yiyeceğim ve ardından devam edeceğim. Dünyanın tadını Kayseri'de çıkarmaya, ama tavsiye ediyorum kesinlikle. Siz de yapabilirsiniz. Hazır lavaş alın, yapın.
Kayseri'yi de bekleriz.
Ha tabii. Yani dünyanın tadına devam ediyorum.